Ah, ah! Gene memleketim geldi aklıma. Gene memleketimin hasreti geldi oturdu yüreğimin başına. Urfa'mın Ramazanı kimin var mı? Temmuz ayındayız. Gene alav alav yanidir şimdi Urfa. Saat on. Şimdi babam sıfatı bir karış oyanmıştır. Anamdan dili diline değmesin, gene çekişmesin diye kapıyı çekip çıkmıştır. Ne hoştur memleketimin Ramazan havası. Sabahtan kalkılır, akşama ne yiyeceği düşüncesi başlar. Evden çıkar çıkmaz gidilip açlık alınır. Şekirdin eline tutturulup gönderilirdi. Ustamın sesi hala kulaklarımda. Al abını uşaklara götür sökülme yapsınlar. Ha, bostanaya da buz atsınlar ha, söyle. Memleketim, memleketim, gül kokulu memleketim, hasret kokulu memleketim. Ne hoştur şimdi Hasan Paşa'nın suyunda çimen uşaklar. Mustafa ammi ayaklarını suya sokmuş, cüzünü okudur. Said ammi namazlığın üstünde oturmuş, ikindi namazını beklerken uşaklara bakıyor. Güneşin çataçat yandırdığı öğle sıcağı başka türlü nasıl geçecek? Uşaklığımın plajı, uşaklığımın olimpik havuzu. Ah, ah! İkindi ezanı Allahu Ekber dedi mi, memleketimde bin tane Allahu Ekber sesi yankılanırdı. Darabasını çeken, tükenin önüne kürsüsünü koyan, tezgahını çapıttan örten, soluğu camıda alırdı. İkindi demek, o günkü orucun az kaldığı demektir. Namazını kılan ikindi cüzüne başlar. Nasıl bir rahatleme, nasıl bir hoşluktur o. Cüz bitti mi, camı serin, bir de şegirdi tükene oturtturmuşsansa, kendi bırakırsan yuxuya. Günün sıcağı, yorgunluğu ancak böyle çıkar. Olduğu yere yatar herkes. Ah ah! Az yatmadım dergah camısında. Feriştahı gelse kaldıramazdı beni. Memleketi, memleketi, gül kokulu memleket, merhamet kokulu memleket. Akşam ezanına bir saat kaldı mı, tükenler birer birer kapanmaya başladı. Bir yan balı alıp eve gitme saati gelmiştir. Ahmet ammin legene buzları koyar, torbalara bir yan balını doldurur. Boynunda terden sırılsıklam olmuş bir mendil, gözünde üç numara gözlüğü, kürsüsüne oturmuş beklidir. Ne hoştur bir yan balı kuyruğunda beklemek, havanın sıcaklık yorumlarını yapmak.
Memleketim, memleketim, gül kokulu memleketim, sevgi kokulu memleketim. Anam iftar sofrasını hazırlarken bir yandan da semavarda çay kaynardı. Kan ter içinde babam gelirdi eve. Elinde tulumba tatlısı, bir yan bana. Önce göz ucundan sofraya bakar, sonra serin bir yere oturur, beni çağırırdı yanına. Söyle bakayım, bir orucu satayım san? Bir dondurmaya orucumu babama satardım. Sonra da beni çinine alır dolaştırırdı. Uşakken oruç tutmak da bir keyifti. Sonra herkes sofranın etrafına oturur, top atmağını beklerdi. Ben takadan kafamı uzatır, ezan okunmağını beklerdim. O sırada zuvak sin sin ederdi. Bir tek kaşık tabak sesleri gelirdi. Ezan okundu mu yemekler yenir, babam sedre oturur, cigarasını yandırır, bir yandan da demli çayını içerdi. Memleketim, memleketim, gül kokulu memleketim, sabır kokulu memleketim. Teravih zamanı geldi mi hangi camiye gidak müşavarası yapardık. Her gece başka bir camida kılardık namazı. Abdestimizi alır, namaza giderdik. Her evden teker teker çıkmağa başlardı şeylik. Zuvak gündüz kimin tıklım tıklım olurdu. Namazdan çıkan Harahman'a gider, sohbet, muhabbet eder, çayını içerdi. Seher vakti geldi mi cigercilerin dumanları çıkmağa başlardı. Kimi seherde ciger dürümü giyir, kimi de evinin yolunu tutardı. Eve gitmezden de sıcak dırnaklı almak için fırıncı abeye giderdik. Oradaki keyif bir başkadı. Fırıncı abi söylene söylene ekmek yetiştirmeye çalışırdı. Yeter yahu! Seherde bayır balcan isot yemeyin. Acizlik tepsi pişirmaktan. Ekmek yetiştiremiyik. Kesintisiz her gece bu muhabbet olurdu. Memleketim, memleketim, gül kokulu memleketim, gül yüzlü memleketim. Seher davulcusu vurmağa başladı mı, mahallenin enikleri arkasına düşerdi. Durduğu yerde de halay çeker oynardı. Nasıl bir neşedi o? Bu böyle sabah ezanına kadar sürer giderdi. Ezan okundu mu memleketimin sesi dinerdi. Yusuf'u tutanların sesi başlardı. Bugün bayırı sıcak olmasın, Urfalım rahat orucunu tutsun diye sanki dua ederdi. Memleketim, memleketim, Rahman dolu memleketim. Sıfrasını Halil İbrahim'den, sabrını Ayıp Peygamber'den alan cennet kokulu memleketim. Memleketim, memleketim.